Düzce'yi dün etkisi altına alan yer yer kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar bugün de gece saatlerine kadar etkisini sürdürecek. Meteorolojinin tahminlerine göre yağışlı hava dalgası yarından itibaren yerini yer yer çok bulutlu ve güneşli havaya bırakacak. Meteorolojinin yeni haftaya dair yayımladığı hava durumu raporunda pazartesi günün ilk saatlerinde yer yer çok bulutlu, ilerleyen saatlerde ise parçalı bulutlu hava hakim olacak. Bugün on dokuz derece dolaylarında hissedilen sıcaklık yarından itibaren yirmi iki derecelik değerlere ulaşacak. Çarşamba günü ise Düzce yeni yağışlı hava dalgasının etkisi altına girecek. Yer yer kuvvetli ve gök gürültülü olarak görülmesi tahmin edilen yağışlarla birlikte hava sıcaklıklarında hissedilir derecede düşüşler yaşanacak. Meteoroloji tarafından yapılan uyarıda çarşamba gününden itibaren Düzce etkisi altına alması tahmin edilen yer yer kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlara karşı vatandaşların sel, ani su taşkınları, yıldırım düşmesi ve trafikte yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olmaları istendi.